Merhaba Para Bilgi kanal izleyicileri, hepinize selamlar, saygılar. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet sevgili dostlar, saat on sekiz elli sekiz şu anda e, baktığınız zaman <clears throat> özür dilerim. Borsa İstanbul bist yüz endeksi günü sıfır nokta on dokuz artışla on bin altı yüz yetmiş yedi puandan kapattı. E, gün boyu negatif olarak gözüken endeks son anlarda pozitife geçti arkadaşlar. BIST yüzde en çok yükselen beş hisse kapanışa göre şöyle: Agrot, Halk Bankası, T A V Havalimanları, Tovaso ve Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. BIST yüzde en çok düşen beş hisse ise Çimsa, Europower, Enerya, Miatek ve Enerjisa. Evet, lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayın. Hemen haberimize geçelim. C V Enerji Mühendislik Ticaret ve Sanayi Anonim Şirketi kayıtlı sermaye tavanı işlemlerine ilişkin bizlere bir bildirimde bulundu. Şirket sevgili dostlar beş yüz milyonluk kayıtlı sermaye tavanını dört milyara çıkarmak istiyor. Evet, beş yüz milyonluk kayıtlı sermaye tavanı dört milyara çıkacak. Bununla ilgili S P K'dan onay alınmış beşinci ayın yirmi yedisinde, dördüncü ayın on beşinde başvuru yapılmıştı arkadaşlar. Bundan sonra artık sermaye piyasasından yazılı olarak izin alındığına göre Türkiye Cumhuriyeti Ticaret Bakanlığı'nın başvuruda bulunması gerekiyor. Ama bunlar S P K onayından sonra biraz süreç sadece. Bunlardan herhangi bir olumsuz bir şey olması mümkün değil. Yani gördüğünüz gibi sevgili arkadaşlar, C V Enerji Mühendislik e, geçen yıl halka arz olmuş şirketlerden birisi. Yüzde kaç, yani dört yüz milyonluk sermayesi, beş yüz milyonluk sermayesini dört milyara çıkaracak. Bugün de hisse sıfır nokta sıfır seksen altı pozitif kapattı. Oldukça e, oynak bir düzende idi arkadaşlar. Ama yine de olumlu kapattı diyebiliriz. Hepinize selamlar ve saygılar. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bize destek olmak için de kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Selamlar, saygılar arkadaşlar.